Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle birlikte Çocuk Gözüyle Hayat Derslerinin yeni bir videosuyla karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte bir sayının karesi ve küpünü işleyeceğiz. Arkadaşlar ben bunu elle karikatür yapmaya çalıştım. O yüzden böyle şey ise aşağı yukarı düz çizgi çizemezsem veya bir yanlışlık olursa eğer onun için kusura bakmayın. Şimdi Mehmet demiş ki bir sayının karesi 2, küpü ise 3'tür. Daha doğrusu geçen gün bunun videosunu da çektim. Mehmet'in verdiği ipucuna göre aşağıdaki alıştırmaları yapınız. Arkadaşlar şimdi 3'ün karesi 3 kere 3'ten 9'dur. 9'dur. Onun karesi 10 kere 10 100, 100 kere 10 1000. 3 çarpı 3 çarpı 3. Şimdi arkadaşlar bu 3'ün küpüdür. 20'nin küpü hemen yapalım. 20'yi 20 ile çarptık. 0 0 kere 2 0, 2 kere 0 0, 2 kere 2 4. Bunları topladık. 400. Şimdi arkadaşlar ben bu arada şu yanda yapayım. 400'ü 20 ile çarptık. 0 kere 0 0, 0 kere 0 0, 0 kere 4 kere 0 0. 2 kere 0 0, 2 kere 0 0, 2 kere 4 8. Yani bunları topladık 8000. Topladık 6 yazayım 8000. Demek ki 20'nin küpü de 8000'miş. 1'in küpü 1'dir. Çünkü 1 çarpı 1 1'dir. Yeniden 1 çarpı 1 yaparsan eğer 1 eder. Şimdi arkadaşlar burada farklı bir şey yapacağız. 15'in küpü 15 çarpı 15 çarpı 15 değil midir? İşte bunu yapacağız. 40'ın karesi 40 çarpı 40. 100'ün buraya yazmayı unutmuşum. Mesela küpü diyelim.
100 çarpı 100 çarpı 100'dür. X çok garip oldu. Yine aynen 1'in küpü dediği gibi 1'di. Yani 1 çarpı 1 çarpı 1. Şimdi arkadaşlar geldik ödül sorumuza. Arkadaşlar bu ödüllü soruyu yapana 3'ün küpü, 100'ün küpü, 10'un küpü bu sayıların sonuçlarının toplamı kaçtır? Bu sorunun cevabını bulana ilk yorumu sabitliyorum. Yorumlara yazın. İlk yorumu sabitliyorum. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Çok kısa oldu. Biliyorum. 4 dakika 4 dakika oldu. Çok kısa oldu biliyorum ama görüşürüz. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın, evde kalın. Abone olun ve like atın.